Evet, selamlar. Bu videoda sizlerle beraber YouTube'da nasıl shorts videolarımızın etkileşimini arttırabiliriz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Ekranda da bizim bir tane YouTube kanalımız var görmüş olduğunuz gibi. Genelde shorts videolarımızın etkileşimlerini bu videolarda arttırmaya çalışıyoruz. Bugün de bu shorts videomuzu seçtik. 1900 izlenmiş. Hadi gelin izlenmemizi arttıralım. Bu işlem için Anabine sitesini kullanacağız. Site içerisinde bakın tüm sosyal medya platformlarında hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Instagram, Twitter, Facebook, SoundCloud, Snapchat gibi birçok platform var. Hepsini inceleyebilirsiniz. Ben senin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağım zaten. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklayıp siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma işlemlerimizi gerçekleştirmenin ardından geri gelip giriş yapıyoruz. Siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarınızı geliştirelim arkadaşlar. Burada bakın Instagram, Telegram, Discord, Twitter, YouTube gibi birçok sosyal medya platformu var. Aynı şekilde arkadaşlar diğer kategorisine tıkladığınızda burada da hem oyunlar var hem farklı farklı seçenekler var. Kontrol edebilirsiniz bunları. Ben buradan Instagram kısmını, pardon YouTube kısmını seçiyorum. Tıkladım buraya. YouTube kısmına geldiğimde kategori kısmına tıkladığımda izlenme, abone, beğeni, yorum, etkileşim, canlı yayın gibi birçok seçeneğimiz burada karşımıza çıkıyor. Bizler buradan izlenme kısmına tıklayacağız. Fakat 4000 saat izlenme, otomatik izlenme ve normal izlenme gibi seçeneklerimiz de var. Ardından servis butonuna tıklayıp buradan da bir tane servis seçmemiz gerekiyor. Hem normal servisler var, hem short videoları için servisler var, hem de YouTube başlığını aratarak izlenme servisleri de var. Yani organik ve keşfet açıcı servisler de var. Bunlardan da dilediğinizde tabii ki de kontrol edebilirsiniz. Biz buradan short kısmına tıklayacağız mesela arkadaşlar. Seçtik orayı. Açıklama kısmını okumamız gerekiyor. Ardından geliyoruz short içeriğimize. Hemen videomuzun yukarıdan bağlantısını kopyalıyoruz. Bunu gelip link bölümüne yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz izlenme miktarını giriyoruz. Ben mesela 5 tane yazacağım. Siz dilediğiniz miktarda gönderebilirsiniz. 5 yazıp sipariş ver butonuna tıkladığımızda bu sipariş işlemi şu anda mevcut bir şekilde başlıyor arkadaşlar. Daha önce beğeni falan da göndermişiz bu arada. 88 tane de beğenisi var. Bu kadar kolay bir şekilde siparişinizi verebiliyorsunuz. Tabi bu işlem hem ücretli hem de ücretsiz bir şekilde yapılabiliyor. Bunun için ister bakiye ekle kısmına geçip siteye bakiye ekleyerek bu işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Bakın istediğiniz herhangi bir ödeme yöntemini kullanarak bakiye ekleyebiliyorsunuz. Veya sayfayı aşağıya kaydırdığınızda buradaki ücretsiz görev yap bakiye kazan mantığıyla para kazanabilirsiniz. Farklı farklı görevler var, inceleyerek para kazanabilirsiniz. Bu birinci ücretsiz para kazanma yöntemi. İkincisi de satış ortaklığı bölümü olmakta. Burada site bizlere bir davet linki veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizle birini site çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Siparişlerime geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde ise herhangi bir konuda sorun yaşarsak buradan destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık sadece YouTube kanalımızdaki bu videomuza izlenmemizin gelmesini bekleyeceğiz. Onlar da zaten kısa süre içerisinde gelecektir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.